Fatma Nur taktı da diyor uyuyakalmışım diyor.
Daha geçmemiş mi?
Yine mi var? Yine mi ağrısı varmış?
Ağrım var diyor.
Tamamen üşütmüş o ya. Buralarda falan da oturuyor.
Biraz da salgın da var. Onda şey var herhalde ya.
Hmm. Ne örüyorsunuz bayanla? Hepiniz yelek başladınız.
Evet.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Güle güle giyin inşallah.
İnşallah.
Bitirelim hep birlikte inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım örün de giyin de bakalım. Gösterelim millete.
Aynen. Bir bitsin de.
Cümleten selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Kapının önündeyiz. Komşular zırh örgüsü yelek başladılar. Benim yelekten, benim siyah yelekten. Siz bana siyah kara kara ördün dediniz. Buna da açık renk, açık renk gayet güzel renkleri başladılar. Ördü bile komşu, Şenur komşu. Melahat de yeni başlıyor. İkisi de ip aldılar. Şöyle pudra rengi. Melahat seninkinin rengine, ipine bakalım.
Benimki de bir açık vizon gibi. Kremin koyusu.
Bu da çok güzel. Şeyde, şeyde güzel görükmüyor tam rengi ama çok güzel bir renk. Ben çok beğendim. O daha yeni başlıyor. Aynı benimki gibi. Zaten o ben gibi biraz. Boyu bosu. <laughs> beş tane fazla başladı. yetmiş beş ettin değil mi Melahat?
Aynen benimki yetmiş beş.
Şenur seninki kaç?
Benimki de doksan sekiz.
Ön, ö, önle.
Benimki büyük beden. Anne evet.
Melahat'inki kırk altı kırk sekiz beden. Seninki kaç bedene göre? elli iki falan.
Evet. elli elli iki.
elli elli iki falan. Şöyle ördü. Önleri doksan.
sekiz.
Gayet de yakası falan güzel durmuş. Bakın daha henüz süsünü püsünü yapmadı. Arkayı örüyor. Şöyle. İlk başlarken ne yaptınız? Söyleyin bakalım. Millet de yapsın.
Bir şişin bir tanesi ince, bir tanesi kalından. Bir ters bir düz. Kalın şişte başlanıp.
Kalın şişe başladın. Ka- kaç ilmek başlayacaksan.
Evet. Evet. On, bir düz.
Ondan sonra bir ters bir düz. Bir ters bir düz.
Bir düz.
Devamlı öyle yapacağım.
Evet. Kola kadar değil mi? Kola oyuntusuna kadar.
He, kol oyuntusuna kadar. Kol oyuntusunda bu netti. Biraz benimkinden büyük beden olduğu için şurada kaç tane?
sekiz. sekiz bir kestim. üç bir kestim.
Yani üç kesiyorum, iki, iki kalıyor.
Pardon. iki kalıyor. Hı hı. sekiz.
iki kesmiş oluyor.
Aynen. sekiz bir kestim. iki bir kestim. iki de bir kestim.
Sonra bir tane bir.
Bir tane kestim. Bir daha kesmedim.
Kaç?
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Hepsini kaç? on dört tane kestim.
Hı hı. on dört tane kestim.
Yakayı da hemen
Önü ke- şey yakay kestik.
önce yakadan, önce yakayı kestin, sonra kola gitti.
Aha. Evet, sonra şey yaptım aynen.
Yakayı da bir tane ilmek alıyor.
Bir tane ilmek kanalımda da zaten gösterdim. İkinci ilmeğiyle üçüncü ilmeği birlikte alıyor.
Aynen.
İlk baştaki ha, ilkini örüyor, sonra iki ile üçünü birden alıyor.
İlkini örüyorum.
Şöyle yukarıya kadar ikisini de bakın yakasının güzelliğine, kolu falan, kolu da güzel durdu. Bak. Şöyle Melahat komşum da daha şimdi başlıyor.
Ben daha yeni başladım.
Ha.
İnşallah güzel olacak.
İnşallah odunkunun rengi de çok güzel.
Evet. Çok tatlı bir rengi var.
Örünce inşallah.
Şey, altın başaktan mı aldın sen?
Ha, altın başaktan aşağıdakinden aldım ben sana demiştim
Altın başak. Hı hı.
O bayanlardan değil mi?
ya.
Ben siyahı da
Hı hı.
Hı, bayağı.
oradan aldım. Öbürü yukarıdaki pahalı.
Altın başak.
Siyahı o bayanlardan aldım.
Hı. Aşağıdan mı aldın sen de?
Hı hı.
Aynen aşağıdakiler.
Hastaneye gittiydim ya.
Hı hı.
Şey adamlarınki de pahalı şeydeki.
Orası diyorum ya yirmi üç liraydı.
Kares'tekiler çok pahalı adamlar.
on beşten aldım.
Bir tane mecbur aldım. İpi değiştirmeye gittiydim. Yanına pudranı.
Yeni mi gittin?
Bir tane benim bu pudradan arttıydı ya yele gördüydüm de.
He. Hı hı.
Onun yanına krem aldım ben. Motifli şey yapacağım.
Şey, Nurten abla yeni mi aldın?
Yok be, bayağı oldu.
Maşallah maşallah. Bizim altınlara.
Hadi onlar da komşular gidiyor.
Hmm. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Komşular nereye gidiyorsunuz? Toplandınız.
Hayırdır?
Elimi bırakacağım aşağıya.
Ee,
Anam.
Ama bir şeyler babası misafir gelmiş buraya.
Anam bıcırık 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 bıcırık.
kız bunu da çirkini görsün değil mi kız?
Yakışıklı.
Çirkin seni.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin teyze.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Gel otur böyle otur. Oturur musun?
Neler örüyorsunuz? Gidiyorum.
Yelek arıyoruz.
Yele görüyoruz.
O, şey yaparsan otur buyur.
Oturuyoruz.
Otur canım, hiç rahatsız olma.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Tutuyorum ben.
Sağ ol canım.
<laughs> Ha, yeleğe mi
Şeye bakıyorum.
He, yeleğe mi?
bakıyorsun?
Gel.
Gel bak.
El örgüsü mü o şimdi?
El örgüsü ha?
Çok güzel. Nasıl oluyor öyle? Bol şişlen örgü mü şimdi öyle?
Bir, bir kalın bir ince şişli.
Bir kalın bir ince şişinin ördüğü için
Al kızım.
Aa,
Baksana bir kalın, biri
Bir kalın bir
biri kalın bir ince.
kalın biri ince.
Bir ince.
sade düz örgü mü
Bir
Düz bir
yapıyorsunuz?
Düz.
ters bir düz.
ters bir düz.
Bir ters bir düz.
Bir ters bir düz.
Sen de ör kendine oturuk hanım.
Aa, çok güzelmiş.
<laughs>
Yani basit de onun için
Bir de
Basit basit.
dedim.
yumuşacık.
Tül gibi duruyor insan şey yapar.
Böyle hem çok ısıtıyor hem yumuşacık duruyor.
Şuralarını ne yapacaksınız? Oya mı?
Ha, oralarına göster benimkini Melek.
Oralarına da motif.
Bak, bir şey burada yeri.
İpmişi böyle. Bu Nurten ablanın yeleği. Şöyle motif. Kenarlarına da motif gidiyor.
Basit o basit. Tığıyla batıyorsun çıkıyor.
He, tığla motif böyle.
Anladım. Çok güzel.
Kenarlarına, koltuklarının kenarına.
Ay deneyebilirim. Hı hı. İpinin markası ne?
Bu Angora Gold.
Ankara Gold.
Ay,
Alize Angora Gold.
Alize Angora Gold. Şöyle.
ha.
İnce.
Görürsün, Elif alır sana zaten. Safranbolu'dan alıyoruz.
Nereden alıyor?
Safranbolu'dan alıyoruz. Karabük'te yirmi üç lira, Safranbolu'da on beş lira. <laughs> Bayağı bir fark var.
Aman yarabbi, Safranbolu nerede satılıyor?
Altın başak.
Altın Başak, Yüncü var ya şeyini, Yıldız Mobilya'nın bitişinde hemen.
Meydanda hemen.
Meydanda, dolmuş durağının orada.
Hemen meydanda Yıldız Mobilya'nın altında ufak bir tuhafiye var.
Ha, meydanda.
Bayanla var bolca.
Ne güzel. O zaman bak.
Bayağı güzelmiş gerçekten.
Sen al, biz sana başlarız.
Tam senlik. Senin yapabileceğin bir şey bu.
Evet, zaten böyle bir şeyle meşgal
Ha, yapabilirsin. Ha.
Evet, kafayı da insanın şeyine
Kafayı da şey yap.
olursam şey oluyor.
çok rahat oluyor.
Aha, çok rahat oluyor.
Hem yumuşacık hem de çok ısıtıyor.
Ne yaptın İstanbul'dan değil miydi?
İyiydi vallahi, gidince torunlar bırakmıyor.
Değil mi?
Buradakiler ayrı, oradakiler ayrı. Hemen
Öyle oluyor.
Bir de alışıyorsun değil mi?
gidiyor şimdi.
Alışınca şey yapıyorlar değil mi?
Sende kalacağım diye gidiyor küçük.
He, Meriç mi?
Ha, durur mu?
O öyle durur.
Duruyor, daha önce de duruyordu.
E o zaman durur.
Dursun bari birkaç gün.
İyi bakalım.
Oradan geleceğim günü sayıyor.
Özledi demek ki seni. Seni özledi herhalde, görmek istiyor.
Ben artık sabırsızlanıyorum. Ne zaman gideceğiz diye.
Hmm.
İyi.
Meriç seviyor öyle gittiği yerde.
Sunu da götür. Bu toşbağayı, küçük toşbağı.
<laughs>
Çok tatlı bu.
Yerim ben seni kızım maşallah.
Yatınca bir çirkin oluyor.
Çok da...
Yatınca volkan oluyor, kalkınca meriç oluyor bu.
<laughs> Ne diyorlar oğlum sana?
Maşallah.
Daha geri geri.
Aha. Nasıl yapacağım?
Ör bakalım Şenur bacım. Alışlarını bakalım.
Düzü üstten, tersi alttan.
Bir ters.
Ters, bir düz.
Ha, bir, şimdi ters.
Ters, şimdi düz.
Şimdi düzü göster. Yavaş yavaş al.
Şimdi ters, şimdi düz. Ters,
Senin gibi elinde e, şişini böyle tutanla böyle örsünler.
düz.
Şey,
Evet. Ben böyle örüyorum e, e, şeye, parmağımı dolayıp da.
ben de öyle örüyorum. Ben ip üstünden atıyorlar ya, onları nasıl alırlar bilmem.
Evet.
Bu başka türlü alınca durmaya bu şeyi vermeye.
Şeysi böyle. Bir ters bir düz. İnce de ince şişte de böyle, kalın şişte de böyle alıyorum. Biraz kalın şiş çok şey olduğu için alamıyor fazla da. Zor örmesi zor oluyor hafif.
Yine de iyi, çabuk gidiyor ya.
Hı. Hı hı, çabuk bitiyor evet. Zaten örneği de veren kalın, kalın şiş.
Hmm. Bak açık renkte çok güzel durdu. Pembe gibi çıkıyor. Aslında pembe değil şeyde.
Pudra.
Aha, pudra. Bak pembe gibi çıkıyor.
Hı. Aynen pembe gibi çıkıyor değil mi?
Aha, ama pembe değil, pudra.
Pudra. Renk farkı diyor ya.
Başa kadar bakalım. Bir ters bir düz. Hiçbir şey yapmayacak.
Ah çok
Kalın şişe başlayacak.
aynen.
Herkes kendi bedenine göre.
Evet, onu ona göre ilmek atacak, başlayacak.
Ya senin yapacağın işim ben.
Ben sen gibi hızlı yapamıyorum. Ben yavaş gidiyorum Nurten abla.
Sen yavaş yap da azıcık görsünler alışlarını. Ya ağır ağır yap. Ta ki koltuğa kadar hiçbir şey yapmadan bir ters bir düz, bir ters bir düz.
Dümdüz gidecek. Evet. Çok zevkli, basit.
Hem de çok ısıtıyor.
Hı hı.
İçine falan düşme, sonra da kızma, annen baban kızar. İçine basma, düşme.
Zaten ben şuraya bas.
Tam dikkat et, ayağın ayağın geçmesin.
Dur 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 hocam.
Ha. Bizim apartmanın bayanları hiç durmuyor maşallah. Biri gidiyor, biri geliyor. Şenur bacım ne kadar yaptı? Koltuğa epey kalmış.
Az kaldı. Az kaldı.
Şey ben baktım da arkasına aynı kesmişim.
Öyle mi?
Hmm. Sabah baktım hatta sana deyin diye.
Ha, o zaman şey öndeki ön gibi keseceğim değil mi ben de?
Ha, ha, ha.
Tamam.
İstersen iki tane falan az.
Sek, e, sekiz bir kestim, sekiz bir kestim, iki bir kestim, iki de bir kestim, bir tane de bir kestim de.
Kaç kaç kestin? Kaç oldu? On.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört oldu. Üçünü bir alıyoruz, ikişer ikişer olmuyor mu?
Ha. İki falan az kes ve sadece istersen.
Hmm, olur. Bir bir keseyim o zaman. Sekiz bir keseyim.
Ha ha, öyle yap.
Ondan sonra bir bir, bir bir öyle şey yapayım.
Hı hı, öyle yap.
Tamam.
Senin geniş ya bir de arka.
Şey yapayım.
Nuray bacım da tel kırma yapıyor buyla.
Evet.
Yarım kalanları. Aslında kışın iyi görünürmüş de Nuray. Açık renk.
Nuray o şey yapma.
Ne?
Yormuyor mu gözlerini kız?
Yok, görüyor. Ben daha gencim.
Vallahi maşallah.
İğnesiz de yapıyor komşum.
Hmm.
Çok becerikli.
İğneyle, iğneyle mi daha iyi oluyor? Sana iğnesiz mi kolay geliyor?
Ben iğnesiz alıştım. İlk başta iğneyle alışırsan iğneyle yapıyorlar.
İğne.
Ha.
Böyle yapamıyorlar.
Ama onu upuzun takabiliyor mu iğneye? Küçük küçük mü takıyor?
Kıvırıyorsun. Ha, böyle gene koparıyor.
Ha.
O şekilde takıyorsun.
Şuna da malzeme verin. Şuna da yaptıkları.
Evet.
Bunlar da şey yap, bu da çok güzel oldu.
Bu mu Kübra'nınki?
Evet.
Ağır da beğenmiş baksana. Ağır mı? Aynı mı Nuray?
Ağır.
Ağırı var mı öyle?
Ha, bu. Bunlardan ağır.
Hmm.
Kendisi seçti değil mi?
Hı hı.
Şöyle bakın. Sevgili izleyicilerim, komşum da Nuray tel kırma yapıyor. Sipariş de alıyor mu Nuray?
Alıyorum.
Sipariş de al alıyor. Buradan Nurtence İşler kanalımdan sorabilirsiniz. Fiyatını, sipariş verebilirsiniz.
Verdim.
İyi izin vermişsin.
Yemek koyayım dedim. Yemekleri yap dedim, istemiyorum dedi. Süt koyayım dedim. Süt istedim dedi.
Süt isteyen var mı?
Süt verdim. Bisküvi koydum.
Tamam, istemiyor bey.
Bisküviyle süt yiyor şimdi.
Tamam ben yerim.
Beraber yeriz yemeği de dedim.
İyi, azıcık belki midesine öyle alır.
Öyle.
Bir tane de şöyle.
Ama hiç kilolu falan değil ki, sen kilolu diyordun. Yaşını göre normal.
Biraz verdi ama yirmi beşinden beri. Ha, biraz daha kilolu.
Nuray, bu elinde olan mı? Dikilecek.
Hayır.
O kadar çok kilolu değil değil mi?
Bu farklı bir model.
Yo, hani bunun şeyi var.
Ha o da şey müşterisi yok yani.
Ha, bunun müşteri, müşterisi yokmuş, isteyenlere dikilecek daha değil mi?
Evet. Son işlem dikilme, sardırma işlemi kaldı.
Şöyle yazma. Şöyle de yazması sardırılacak şifona. Ha, bu Kübra'nınki, ben buna iğne oyası yapacağım kenarına.
Hı hı.
Buymuş Kübra'nınki Melahat.
Sen e, kenarına iğne
Hmm. Eda'nınki demiştin?
Ha, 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 normalde iğne oyası yapılmaya ben kendim öyle istediğim için ben kendim ona iğne oyası yapacağım.
oyası istediğin için. Normalde iğne oyası yaptım. Aha. Evet.
İki,
İğne yapıp da mı saracaksınız?
Hı hı.
ha, öyle saracağım.
Evet öyleymiş.
Üç tarafını yapacağım.
Aradım.
Bir tarafına da
Hı.
Önü, ön,
Önü aynı şuradaki model olacak.
yanlara
Önünde.
önüne model
Aha.
yapılıyor, bir de arkaya yapacak değil mi?
olacak. Ha,
Şöyle üç kenarı.
Hı.
iki kısa kenarı bir de uzun kenarına şey
Hı hı. Uzun kenarı.
Anladım.
yapacağız. Ben onu yapayım bari bu dışarılarda yıkanan şu mevlüt bitince.
Tamam. Yap.
Melahat bacım da ipi örmüş bakın.
Oluyor mu? Bir bak bakalım sen. Usta sensin.
Kız bu küçük gibi mi sanki Melahat? Değil mi? Bana mı gözüm öyle geliyor?
Seninkinden büyük ama yetmiş beş.
yetmiş beş seninkinden büyük.
yetmiş beş değil mi?
Hı hı.
Ana.
Elin mi sıkıyor?
Bununkini mi görünce öyle geldi?
O arka çok büyük.
Tabii benim.
Kaç ilmek seninki?
yüz doksan üç.
yüz doksan üç Nurten abla.
O arka.
Arka o.
Ya benimki büyük biraz daha.
Tabii.
Bu kaç sizinki? kırk altı kırk sekiz beden arası değil mi?
yetmiş. Ha, aynen.
Aynen öyle. Benimki elli elli iki beden arasında bakıyor yani.
Ufak mı diyor?
Yok ya da bana onu görünce mi öyle geldi?
Onu görünce ise bilmiyorum. Küçükse boşuna örmeyeyim.
Ha, bilemedim ki. Siyah yeleğimi götüreyim de bir gözüme küçük geldi. E benimkinden beş ilmek de fazla.
Dağıtma ama.
Evet, aynen. Bir daha sayayım ki ben yanlış mı başladım yoksa?
Say bakalım.
Hı? Yok. Hı? Hı hı. Dolanım.
Hatta yetmiş altı. Ben
Ne bana öyle geldi? yetmiş altıymış. Bana küçük gibi geldi.
yetmiş altı. Bir daha sayayım ya, yanlış mı saydım? iki, dört,
Eli sıksa belki.
sekiz, kırk bu tarafa. kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş, yetmiş beş ilmek.
Var var.
yetmiş beş başladım zaten o gün. yetmiş beş. Ben bir tane fazla.
Ben götüreyim mi siyahı? Ölçelim mi?
Bilmiyor musun? Şey yaparsak bir ölçelim yani. Boşuna.
Şurası.
yetmiş beş orası mı? Aynı işte.
Ge- getir bakayım.
Motor acımadı.
Şuraya say bakalım.
Bu taraf değil mi? Sarı şişmiş yetmiş beş.
Hı hı. Şurası.
Hmm, bundan bile büyük Nurten abla. Şenur'unkinden daha büyük görmüşüm ben. Baksana bu kadar fazlayım da tam. Baksana bu kadar fazlası var. O zaman ben Şenur'dan yine seyrek yapmışım. Bak bu kadar fazlası var.
Ya o ip şişte olduğu için o aşağıda şey olmaz mı?
Hı, halıcı geldi.
Şey.
Aşağıda ölç bakalım. Ha, aynen oradan ölç.
Hı hı.
Şuraya kadar. Şu çizgiye kadar ölç bakalım.
Hı.
Aynı değil mi?
Aynen.
Hemen hemen aynı.
Aynı ipler aynı zaten şey kalınlıkları.
O zaman seksen seksen beş mi var?
Ama esner bir örgü Nurten abla, böyle bir şey olmaz. Böyle söküyor mu?
Vallahi küçük gelirse bilmiyorum ki ya bu, bu
Aman küçük yese çeyize koyarım ya. Kendime bir daha örerim, ne olacak? Çocuk barışın çeyizine falan koyuveririm.
arkayı seksen.
Arkayı biraz fazla başlayıverin.
Ya ör ör bakalım.
Değil mi?
Ör.
Öyle arkayı başla daha şey
Ha, ör.
Çünkü
Hem elin
yaparsın.
böyle hı hı.
alışmış olur.
Senin önlerinden kıyaslasak önlerin yanında değil değil mi? Getirdin mi?
Getireyim de gelin mi?
Önle yok, getirme, boş ver. Bence bunda boya.
Onun önü de büyük.
Benim doksan sekiz var.
Onun da önce ufak başlıyoruz diye başladık, ufak gibi oldu değil mi?
He, değil mi?
Ufak söktük he.
Bak Nurten abla böyle yapınca da açılıyor. Bak şimdi görüyor musun?
İleri gidince de açılıyor ya.
Bak böyle oluyor.
İyi iyi devam et ya. Daha gül de gelecek.
Şişlerde olduğundan herhalde.
Herhal şişti olduğundan.
Şişte de olduğundan.
Biraz da ben giydim ya.
Bana da bak bunlar böyle şey. Bunda bu biraz bana kalın geliyor.
Yoksa ben biraz daha gevşek mi ördüm?
Size öyle gelmiyor mu şöyle tutunca örgü? Bak. Biraz daha tok hissediyorum siyahı.
Aynı şişler vallahi.
Şişler aynı biliyorum.
Şişten şeyden aldım.
Senden aldık zaten de. Şişler sen, senin zaten de.
Hani bunu da aynı şiş. Bunun siyah ipin içinden çektim de o, götürdüm onları.
Değil mi?
Hani bir yere falan koymadım karışmış olsun falan dese.
Yok yok.
Ör bakalım ya. Ne bileyim gözüme.
Örelim artık dediğin gibi çeyize koruz.
Dikilecek falan daha kenarlarına almış oya yapılacak. Aynı şöyle gülleri yapacaksınız, yaparken ekleyeceksiniz.
Hı hı. Yapacağız. Aslında ondan yapsak daha iri durur değil mi?
Bundan da yapabilirsiniz, üşenmezsiniz. Üşenecek bir şey yok.
Ama şu daha düzgün ya.
He?
O daha güzel duruyor.
Hangisi?
Şu güzel duruyor. Ben onu beğendim.
Şu da kıvrılma olursa kenarda.
Yok yok bu güzel. Seninki güzel.
Bu basit. Bu hemen gidiyor. Melat bak yarısını şeyde dikmişim. Yarısı içeride gülün, yarısı dışarıda.
Hmm, Onu yaparken gösteriyorsun artık.
Ha, ortasından dikmişim yani.
Nurdan nerede Ali sen abi? Ha.
Akşamdan gittiydi, gelmedi mi? Ha, biz akşam gitti zannediyorum.
Akşam çarşıya gitti, geldi. Kur'an'daydı akşam.
Nuray'ın tel kırmaları.
Akşam niye gelmedin Kur'an'a diye? Cemal var mı gelmedi?
Cemal işten yani yeni geldi yemek zamanı.
Hı. O yüzden.
Oldu.
Bu akşam gelir misin?
Nasip.
Şöyle de çiçeklerimiz. Şuradan çiçek alacağım. Bir şey diyen olur mu ki?
Al al. Kim ne diyecek?
Beş tane falan sık yerinden alayım.
Al. Dolu zaten orası.
Ne demek şeyde geçiyor.
Halıcı değil mi?
Ha.
O bizim halıcı taksiyle geliyordu Nuray.
Ha.
İşi büyütmüş galiba. <laughs> Yoksa gelmemiş.
O yoksa durardı kız, ona biz gel dediydik değil mi? Bir daha da gelmedi. Şuradan da yemek takımı almışlar. Kim aldıysa geçen günü. Başka bir araba geldi. Yemek takımını geri verem diyor. O da ben miydim diye adam.
Hı.
Adam da tanımıyor ben değildim diye. Siz her gördüğünüz arabayı diye ben mi zannediyorsunuz diye falan. Değiştirmedi herhalde.
Ya bu seyyar satıcıdan hiçbir şey almayacaksın. Ya belki ay belli değil.
Ne, ne olduysa.
Pazardan alabilirsin. Pazar hani adam sabit ertesi hafta yine geliyor ama böyle seyyar satıcılar gelmiyor.
Ona bir daha gelmeyi veriyor zaten, ne oldu?
Bu da Nuray sipariş. Bunun şeyi var mı?
Yok. Bu elimdeki de siparişli.
Senin kaç tane var telgrafın? Yaptı o.
Bir tane.
Ha, sade Eda'ya mı yaptı? Ben Ali'ye yaptırmadım da Kübra'nın. Mahinur'un daha doğrusu.
Benim iğne oyası fazla var Eda'nın namazı ben. İğne oyası var, mekik oyası var.
Şey Gülcan da Gülistan da yaptı ya bize Nilüfer'le bana.
Hmm.
Bizim bir örneğimiz vardı. Ondan hepsine, üçüne de yaptırdım ben namaz türbenti aynı oyadan.
Gördüm ben.
Aha.
Nilüfer başında krem takınıyordu ya.
<laughs> Siyah yaptırdık biz onları.
Ha.
Siyahtan üç tane yaptırdım Efe'ye, Barış'a, Eda'ya.
Ben de bir siyah bir şey iğne oyası yaptım. Bir de pudra benim geçen sene yaptıydım. Duruyor o kız.
Ha.
Namaz başörtüsü.
Senin o da güzel olduydu.
O pudra da şu, siz şuna benziyordu değil mi?
Hmm, göz. Aha, güzel oldu.
Sen onu Ali'ye mi yaptın?
Yo, ben onu öylesine Ali'ye siyahından beyaz yaptıydım. Onu da yazmam vardı. Öylesine yaptıydım. Alan olursa diye öyle kaldı işte hani. Şöyle ben de motifli yelek başladım. Daha motiflerini yapıyorum. Göstereceğim mi biraz ilerleteyim millete yaparken. Gözlüğü de kırdım. Bunu rastgele yaptım öyle.
O yakın gözlüğün mü senin?
He, bu uzak.
O şeydeki uzun.
O yakın. Melahat senin de mi yakın gözlüğü?
Benim bu yakın. Uzağım iyi, benim de yakınım görünüyor.
Yakın kırıldı benim. Bu rastgele yaptım bunları öyle ezberime. Görmüyorum da. Şurada bir şey sürünmüş. Allah'a emanet olun sevgili izleyicilerim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Komşular el işi yapıyor. El salla. Allah'a ısmarladık de.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
İnsan abi de.